Yayınıma katılacak olan e, eczacım var, dermatolog var. Ona sorabiliriz. Çok teşekkür ederim. Boş verin ses tonumu, güzelliği, saçı, başı, kaşı. Siz kafanın dışı değil içine bakın. Yine de teşekkür ediyorum. Saç egzaması. Saç egzamasında e, haftada iki defa, tam da Ketoral'i sormuşsunuz, onu diyecektim. Haftada iki defa Ketoral şampuan alın. Haftada iki defa Ketoral şampuanla yıkayın saç egzaması olanlar. on gün boyunca on akşam Dermovat saç losyonu deriye sürün. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz, Allah razı olsun. Ve Derkos yeşil şampuan kullanın. Tekrar ediyorum, saç egzaması olanlar, yani kaşıntı, kepek, yara, sivilce ve delirtecek kaşıntısı olanlar, e, Ketoral şampuan haftada iki defa Ketoral şampuanla yıkayacak. Mesela bir pazartesi, bir salı. Daha sonra Dermovat saç losyonu. Benazon da olur ama Dermovat daha iyi. E, çok işe yaramıyor aynen. E, Dermovat saç losyonu deriye sürecek. Ve daha sonra Derkos e, yeşil şampuan kullanacak. Efaklar Duo M sabahta sürülebilir mi? Ve sabah akşam kullanabilirsiniz. Bütün yüze sürebilirsiniz. Kilo almak için ne yapmalıyım? Sevgili Alev Hanım, iştahınız nasıl? İştahınız var mı? Ketoral işe yaramadıysa Mine, Loprox ya da Sebirox. Ketoral ile konazol aynı. İkisindeki, ikisinde de etken madde ketokonazol. Eğer yaramıyorsa o zaman Loprox ya da Sebirox. Haftada iki defa Loprox'a yıkayın. on akşam Dermovat saç losyonu sürün ve arada Derkos yeşil şampuan kullanın. Ee, Novakutan, şey, Roacutan tedavisi yerine size önereceğim bir tablet var. Neokutan. Arkadaşlar çok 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 başarılı.